Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok sevilen şehriye salatası tarifini vereceğim. Dilerseniz yapımına hemen başlayalım. Tenceremizin içine yarım çay bardağı kadar sıvı yağını ekleyelim. 2 su bardağı kadar da arpa şehriyemizi ekleyip güzelce kavurmaya başlayalım. Kavrulan şehriyelerimizin üzerine 3 su bardağı tavuk suyu ya da sıcak su ekleyelim. Kaynamaya başlayınca altını kısıp suyunu çekene kadar pişirelim. Ben tavuk suyu kullandığım için tuz eklemedim. Eğer siz sıcak su koyacaksanız suyun içine 1 çay kaşığı kadar tuz ekleyebilirsiniz. Suyunu çeken pişen şehriyelerimizi derin bir kabın içine alıp soğumaya bırakalım. Salatamızın iç malzemesi için haşlanmış bir kase tavuk göğsünü ekleyelim. Daha sonra doğranmış diğer malzemeleri de teker teker şehriyemizin üzerine dökelim. Malzemelerimizin hepsini ekledikten sonra salatamızı nazikçe karıştıralım. Hazır olan salatamızı salata kasesine koyup servisimizi yapalım. Aboneliğim ücretsizdir. Abone olup bildirimleri açar ve beni desteklerseniz sevinirim. Deneyecek olanlara afiyet olsun.